Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz, şükürler olsun. Arkadaşlarım bugün yine şahane bir örgü modeliyle karşınızdayım. Bu örneğimizin arka yüzü, inanın iki tarafı da aynı güzellikte şahane bir örnek. Bu örneği hangi alanda kullanmak isterseniz avantajı olarak iki tarafında kullanabilirsiniz. Hatta ben arka yüzünü daha belirgin olduğu için sanki arka yüzünü daha çok beğendim arkadaşlar. Sizler dilediğiniz alanda bu örneği çalışabilirsiniz. Hemen besmele çekerek başlayalım. Arkadaşlar zincir sayısını merak eden arkadaşlarım olursa zincir sayımız kutucuklar oluşturuyoruz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen bir tane zincir çektim. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Tığımı iki kere sarıyorum ve burada 1, 2, 3 ve 4. Dörtlü bir tane trabzan çalışıyoruz. Hemen 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Tığımı iki kere sarıyorum. Bakın burada bir tane zincir bırakıyorum. Hemen burada 1, 2, 3 ve 4. Dörtlü bir tane daha trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Tığımı iki kere sarıyorum. Bir tane zincir arada boşluk bırakıyorum arkadaşlar. Bu şekilde hangi alanda çalışmak isterseniz kutucukları bu şekilde ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bir kutu bir örnek arkadaşlarım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 zincir, tığımı iki kere sardım. Bakın burada boşlukta bir tane zincir bırakıyorum ara mesafe olarak. Hemen bir tane dörtlü trabzan çalıştık. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tığımın üzerini sarıyorum. Bakın bu kutucuğumuzun içerisine üçlü trabzanlar yapıyoruz. Toplamda bu kutucuğun içerisine 4 tane trabzan çalışıyoruz arkadaşlar. Bu başta çektiğimiz bu 4 tane zinciri sayıya dahil etmiyoruz. Çünkü bu zincirimiz bizim kenar zincirimiz arkadaşlar. Bir tane zincir çekiyorum. Bakın dördüncü trabzanın şu ara boşluğuna ilmeğimi çıkarıyorum. Burada tunus işi çalışacağız arkadaşlarım. Bakın şimdi bir tane daha çalışıyorum. Bir tane daha çalışıyorum. Bu trabzanın belinden geçiş yapıyoruz ve 5 tane tunus işi ilmek topluyoruz. Burada 5 tane oldu. Bu kutucuğumuzun içerisine de son bir tane ilmek çıkarıyorum. Toplamda 6 tane. 2 tanesini bir kere de topluyorum. Diğerlerini de çift olarak Bu şekilde topluyorum ve bitiriyorum. Bakın şimdi bir tane zincir çekiyorum, tığımın üzerini sarıyorum. Hemen diğer kutucuğuma geçiş yaptım. Burada aynı şekilde arkadaşlar 4 tane üçlü trabzan çalışıyoruz. Daha uzun olmasını isterseniz bu trabzanları dörtlü beşli de yapabilirsiniz. Elbette ipin inceliğine, kalınlığına göre de bu sayıları siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Bir tane zincir çekiyorum. Bu dördüncü trabzanıma bakın ara boşluğundan geçiyorum. Burada bakın aradan geçiyorum. Bir zincir çekiyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Trabzanın belinden geçiyorum. Bir zincir çekiyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Toplamda bu işlemi 5 kez tekrar ediyorum. Burada kutucuğuma da en son bir tane daha aynı işlemi yapıyorum. Toplam sayımız 6 tane. İkisini bir kere de topluyorum. Diğerlerini çift olarak bu şekilde topluyoruz arkadaşlar. Bakın. Şimdi tekrar bir tane zincir, diğer kutucuğuma da aynı işlemi yapıyoruz. Gerçekten çok kolay ve inanılmaz derecede çabuk ilerliyor arkadaşlar. Şimdi ben sizlere anlatmak adına biraz yavaş çalışıyorum. Lakin çok çabuk ilerleyen bir güzel bir örnek. Hemen tekrar aynı işlemi yapıyorum. Tunus işi bu şekilde ilmekler topluyorum. Bakın 5 tane oldu. Kutucuğumun içerisine de bir tane, toplam 6 tane. İkisini bir kere de topladım. Diğerlerini bu şekilde çift olarak topluyorum. Aralarda bir tane zincir çekmeniz yeterli. Eğer kasma yaparsa arkadaşlar 2 zincirde çekebilirsiniz. Lakin bu araları çok açık olur arkadaşlarım. Bunu da söylemeden geçmeyeyim. Bu ipimizi de şurada arada yürütelim. Bakın tekrar son kutucuğumuza da aynı işlemi yapıyoruz. Burada tekrar 4 tane üçlü trabzan yapıyorum. 3 ve 4. 4 tane trabzanımı tamamladım. Bir tane zincir çekiyorum. Bu dördüncü trabzanımı bakın tığımı geçirdim. Arkasından ilmeği öne geçirdim. Bir zincir çekip ilmeğimi uzatıyorum. Tekrar bakın. Bir zincir, ilmeğimi uzattım. Tekrar bir zincir, ilmeğimi uzattım. Toplamda 5 kez aynı işlemi yapıyoruz. Şimdi tekrar burada kutucuğumuza bir tane daha aynı çalışmayı yapıyoruz ve 6 sayısına ulaşmış oluyoruz.
İlk evvela ikisini, daha sonra bu şekilde çift olarak topluyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın, tığımı burada iki kere sarıyorum. Buradaki ilk başlangıçtaki zincirimin hemen üzerine 1, 2, 3 ve 4. Dörtlü bir tane trabzan oluşturdum. Çünkü başta da 4 tane zincir çekmiştik. Sonda da aynı işlemi yapıyoruz. Şimdi bakın, bir zincir çekiyorum. Hemen arka yüzünü çevirdim. Buradaki ilk trabzanım arkadaşlar bir tane sık iğne çalışıyorum. Şimdi yapacağımız işlem 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir benim için yeterli. Sizler bu mesafeyi kendiniz ayarlarsınız. Şu şekilde tuttuğunuzda çok gevşek olmaması gerekiyor. Çok da örneği kasmaması gerekiyor. Yani zincir sayısını size bırakıyorum. Buradaki ara boşluğuma hemen bir tane kaydırma çalışıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Buradaki ara boşluğuma tekrar bakın bir tane kaydırma çalışıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bir tane daha kaydırma çalıştım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Buradaki kenar zincirimin en üst noktasına da bir tane sık iğne. Başta ve sonda sık iğne çalışıyoruz. Aralarda da arkadaşlar kaydırma işlemiyle zincirimizi o şekilde sabitliyoruz arkadaşlarım. Hemen tekrar başlayalım. İpimiz biraz dolaştı galiba. Evet. İlk sıramızı bu şekilde tamamlamış olduk. Aslında örneğin şöyle bir özelliği var. Her iki sırada bir kendini tekrar eden kolay bir örnek. Bakın 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Bakın bu şekilde ön yüzünü çevirdim. Tığın üzerini sarıyorum. Hemen ilk zincir boşluğuma 4 tane üçlü trabzan çalışıyoruz. 2, 3 ve 4. Dörtlü trabzan çalıştım. Şimdi burada yapacağım işlem bir tane zincir çekiyorum. Bu en son trabzanımın ortasından, yani orta boşluğundan tığımı geçiriyorum. İpimi bu şekilde ön tarafa getiriyorum. Bir zincir çekip ilmeğimi uzatıyorum. Tekrar bir zincir, ilmeğimi uzatıyorum. Bir zincir, ilmeğimi uzatıyorum. Toplamda trabzanın boşluğuna 5 kez aynı işlemi yapıyorum. Bir tane de bu alttaki 5 zincir olan boşluğumda da bir kez aynı işlemi tekrar ettim. Şimdi ikisini bir topladım. Diğerlerini çift olarak bu şekilde topladım ve bir tane örneğimi bakın bu şekilde bitirmiş oldum. Bir zincir, tekrar hemen diğer kutucuğuma geçiş yapıyorum.
Ve hiçbir detayı olmayan güzel bir örnek. Aynı işlemi tekrar ediyorum. Sizler de gördünüz arkadaşlar. Bir sıra şu an çalıştığımız gibi çalışıyoruz. Bir sıra zincir çalışıyoruz ve bu şekilde örneğimizi tamamlıyoruz arkadaşlarım. Gerçekten çok kolay, güzel bir örnek. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Tekrar tunus işlerimizi çift olarak bu şekilde topluyorum. Bir zincir arada. Tekrar arkadaşlar diğer zincir boşluğuma da aynı işlemi tekrar ediyorum. 2, 3 ve 4. 4 tane üçlü trabzan çalışıyoruz. Bir zincir, dördüncü zincirimize de bir zincir çekip ilmek uzatıyorum. Bir zincir çekip ilmek uzatıyorum. Toplamda 5 kez aynı işlemi tekrar ettim. Hemen buradaki zincir boşluğuma da bir kez daha aynı çalışmayı yapıyoruz. İlk iki tanesini bir alıyorum. Daha sonra çift olarak bu şekilde topluyoruz. Bir zincir. Bakın buradaki 5 tane zincir boşluğuma tekrar aynı işlemi yapıyorum. Bu kadar kolay arkadaşlar. Aynı işlemi tekrar ediyoruz. Tekrar burada 3, 4 ve 5. Bir tane de zincir boşluğuna toplamda 6. İkisini bir topluyorum. Diğerlerini çift olarak topladım. Hemen burada tığımın üzerine iki kere sarıyorum. Burada köşedeki sık iğnemin üzerine 1, 2, 3 ve 4. Dörtlü bir tane trabzan çalıştık. Bakın bu şekilde ikinci sıramızı, daha doğrusu ikinci örneğimizi de bu şekilde tamamlamış olduk. Gerçekten çok kolay, çok şık, şahane bir örnek. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu örnekten dilediğiniz şekilde her alanda kullanabilirsiniz. Hatta iki sırada bir renk de değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok şık, şahane bir örnek. Bu şekilde bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Arka yüzü, ön yüzü, iki tarafı da kullanışlı, şahane bir örnek. Bitişte de arkadaşlarım gördüğünüz gibi alttaki kutucukları oluşturduğumuz gibi sadece zincir ve sık iğne çalıştım ve bu şekilde tamamladım. Etol şal çalışırsanız da bu şekilde en sona zincir çekebilirsiniz arkadaşlarım. Evet.
Arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum inşallah. Beni izlediğiniz için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Allah nasip kısmet ederse inşallah her gün yeni tasarım örgü modellerimle, güncel trend örgü modelleriyle sizlerle birlikte olmak nasip olur inşallah. Arkadaşlar bugünkü videomuzda bu şekilde, İnşallah beğendiğiniz güzel bir video olmuştur. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Yorumlarınızı tek tek okuyorum. Her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Devamını bekliyorum arkadaşlar. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun. Esen kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlarım. Lütfen beni izlemeye devam edin. Takipte kalın. Hoşça kalın.